Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta takipçi, beğeni, izlenme gibi hileleri nasıl yapacağınızı göstereceğim ve videonun sonunda beş kişiye takipçi hediye edeceğim. Şartları videonun sonundan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. E, sitenin ismi sosyal sepet nokta com. Açıklama ve yorum kısmından siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ücretli ve ücretsiz servisler var arkadaşlar. Ben şimdi size ikisini de göstereceğim. Siz istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Siteye giriş yaptıktan sonra burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook gibi gördüğünüz gibi hileler var. TikTok hizmetlerine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada Türk, yabancı takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenmesi, paylaşım, kaydetme bir sürü servis var. En uygunları yabancı takipçi. Türk takipçi biraz pahalı. Yabancı takipçiye bastığınızda bin takipçi sadece yüz elli T L arkadaşlar ve site güvenilir. Ben de kullandım. yüz, yüz elli liraya bin takipçi alabiliyorsunuz. Siz de bu şekilde paralı alabilirsiniz. Ücretsiz almak için de araçlar kısmına basıyorsunuz buradan. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi hileler var gördüğünüz gibi. Biz TikTok takipçi hilesini seçiyoruz. Buradan kullanıcı adı kısmına sosyal sepet yazıyorum. Siz kendi TikTok kullanıcı adınızı yazacaksınız ve gördüğünüz gibi kesinlikle şifre istemiyor. Miktar kısmına da yüz tane yazıyorum arkadaşlar. Başlata basıyorum. Bu şekilde sayaçtan sonra işleme alınıyor arkadaşlar. Siz de böyle takipçinizi yükseltebilirsiniz. Ayrıca çekiliş içinde, hatta çekiliş değil, yorum kısmına ilk beş tane kullanıcı adını yazan, TikTok kullanıcı adını yazan beş kişiye takipçi göndereceğim. Buradan satın alıp siz de bu şekilde takipçinizi yükseltmiş olacaksınız arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.